Asla vazgeçmeyeceğim.
Zafer içinse tek bir kural vardır. Sevgini de gözyaşını da gizleyeceksin.
Nasıl geldi bu felaket başımıza?
O mutlu dediğiniz evlilik dağılalı çok oldu. Yani anlayacağınız önümüzde koskoca bir enkaz var.
Önümüz karanlık ama yine de umudumuz kalabalık.
Ben kızımı utandırırım, kızımı rezil ederim, ayıp olur falan hiç düşünmüyorsun değil mi?
Bir dakika, bundan utanmıyorsun, benden mi utanıyorsun?
Bir varmış, bir yokmuşla başlar çoğumuzun hikayesi.
Kadın böyle bir şey yapamaz ya.
Bir tatlı söz yeter hazırsan masallara inanmaya.
Ya beni bunu yapmak zorunda bıraktın ya, pes, pes.
Yaparsan yap. Ne olursa olsun sevmeye devam edeceğini bilmek.
Hayatımın aşkını buldum. Masallarda falan olur sanırdım.
Bahar dizisinin yeni bölümünde Bahar, yaşadığı zorlukların üstüne bir yenisi eklenince toparlanmak zorunda kalır. Efsun'un planlarını fark eden Bahar, tüm gerçekleri açığa çıkarmaya karar verir. Bu süreçte Rengin, Bahar'a velayet konusunda destek sağlar. Diğer yandan, Evren, Bahar'ın kalbini yeniden kazanmak için büyük bir sürpriz hazırlamaktadır. Çok yakında ikili yeniden bir araya gelecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, hoşça kalın.